Evet, karşınızda Emin Durmuş. Lise on birinci sınıfa gidiyor. İlk kez scooter yapmıştı. Ve iki tane bozuk çayır motorundan scooter yapmıştı. Fakat o zamanki scooter'a göre bayağı bir geliştirdi scooter'ı. Yani yine çayır motoru görünüyor ama bakalım kendisini tanıyalım, hem de nasıl yaptığını baştan dinleyelim. Evet, seni tanıyalım.
Adım Emin Durmuş.
Evet.
Lise üçe gidiyor.
Hı hı.
Bu lastikleri Çin'den aldık. Freni Çin'den aldık. Ondan sonra şu arkadaki dişliği, arka lastiği de Çin'den aldık.
Yani toplama yaptın. Evet.
Geri kalanı ben yaptım.
Senin yaptıkların bir borular, aradaki borular yaptın, kaynakları yaptın herhalde.
Benim yaptıklarım şu borular, kaynakları, menteşeleri burada.
Niye öyle yaptın onu üçgen gibi? Şey, bir, bir garip duruyor burada. Şurada ne var?
Burada yay var.
Yay var. Şu boşluğu onun için mi bıraktın yay yapsın diye?
Evet, yay yapsın diye onun için bıraktım.
Evet. Aşağı bastığında yaylanarak gidiyorsun daha şey.
Böyle yaylanıyor.
O oturduğun yerine ne bağladın oraya?
Nereye?
Bu üstte üstü. Şurada ne var?
Bu koltuk da bu yumuşak değildi bunun süngeri.
Oturma yeri.
Ben sünger koyup diktim bunu.
Sünger koyup kendin dikerek koltuk yaptın kendi. Burada bir motor var.
Bu bu babamın çayır motoru.
Motor nasıl?
Bunu çayır zamanı gene altta cıvataları var. Söküp gene çayır sırtığına takacağım. Babam çayır biçecek.
Ha, şu anda çayır zamanı bittiği için diyorsun bu boş durmasın.
Hı.
Benim skuterımda çalışsın. Ee, ve tek fren mi çift fren var? Ön arka mı?
Yok, sadece önde var.
Ön fren yaptın.
Ama arkaya da koyulabilir, yeri var yani.
Konabilir. Yerini yapmışsın. Evet. Ne kadar hız yapıyor tahminen?
kırk elli.
kırk elli kilometre hız gidiyor. Yakıtı ne kadar kilometrede ölçtün mü? Bir depoyla ne kadar gidiyor?
Yok.
Bir litre.
Ölçmedim. Bir depoyla bir saat gider.
Yani bir litre bir saat gider buradan. E, yani yüz kilometre harika.
Bir saatte bir litre yüz kilometre.
Yani e, şeye meydan okumuşsun. Yani ekonomik. E, peki bunu üç teker dört teker de yapabilir miydin? Yani böyle bisiklet scooter değil de isteyen süremeyenler scooter'ı oturabilsin, yıkılmasın sağa sola diye. Ya bir teker daha koyabilir miydin buna? Düşündün mü hiç öyle bir şey?
Buna öyle bir şey düşünmedim.
Ama olur değil mi? Yapabilirsin yani.
Ama olabilir şu yanına.
Tabii onun için herkes sürer. Yani yaş ilerlemiş ya da şey. Peki bir çalıştır, bir hareket et bakalım. Nasıl gidiyor bu scooter? Evet. Harika. Bir git gel bakalım. Oo, müthiş, müthiş. Oo. Yavaş, yavaş, yavaş. Yavaş dön.
Oo! Yavaş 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 gel. Yavaş gel. Aman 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 aman. Aman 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 yavaş gel. Bildiğin çayır motoru. Evet. Emin Durmuş scooter. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş. Ay yavaş. Saygıdeğer izleyiciler, ben korktum. Ben korktum, böyle bir şey yok. Ee, müthiş bir şey yapmış. Baksana ya. Araba geliyor, yavaş. Yavaş. Frenle bakayım, durabiliyor musun? Frenle. Fren hop.
Araba
Harika, harika. Harika, müthiş, bayıldım. Bir şey söyleyeyim, bu arabadan hızlı gidiyor Emin.
Bayağı gidiyor.
Sen şimdi bak şu giden arabaya bakalım bak. Aynı rampada araba gidiyor, sen o arabadan daha hızlı gidiyorsun. Harika.
Küçük dişli var bir de bunda. Büyük.
Niye o küçük dişli ne işe yarıyor?
Daha güçlü olması için.
He, Emin meslek lisesinde okuyor.
Büyütse
Aslında on iki yaşında bu tip aletleri yapmaya başladı. Şimdi büyüdükçe daha büyük, en sonunda da en ekonomik e, aracı yapacak. E, ve boyamış bunu, harika boyamış. Şimdi biz bunu biraz sonra da ben bineceğim ama ben o kadar hızlı gidemem. O nedenle teşekkür ediyorum. Umarım daha teknolojik olanı yaparsın. Arkası yaylansın diye yay koymuş, oturma yeri. Müthiş.
Şu iskeletini komple kendi yaptı yani.
Teşekkür ediyorum. İskeleti komple kendi yapmış. Fren sistemi iskeletini. Peki söylemek istediğin bir şey var mı? Gençlere ne bununla ilgili ne yapsınlar, merak edenlere ne öneriyorsun?
ne önereyim ki?
<laughs> Emin. Ufuklarını açması için ne demek istersin? Yani e, e, yeniden böyle bir şey yapmak isteyenlere, daha iyisini yapmak isteyenlere önerin nedir?
O zaman pes etmesinler.
Pes etmesinler. Güzel. Doğruyu bulana kadar daha iyisi vardır. Çok teşekkür ediyorum. İşte Emin Durmuş on iki yaşında yaptığı skuteri şimdi geliştirerek çok daha iyisini yapmış. Başarılar dilerim.